E, dinlerdeki ahiret inancı var. Burada insanlar eylemlerine göre, yani dünyadaki yaptığı eylemlere göre cennet ya da cehennem denilen yerlere gideceğine inanılıyor. Şimdi bu hayatta yaptıklarımızın iyi ya da kötü fark etmez. Yargılandığı bir yer var mı?
Nasıl olabilir ki? Mantıklı düşünelim. Bak, bize kimse gelirken sormuyor. Bize kimse örnek olarak doğru ne, yanlış ne net bir şekilde öğretmiyor. Hangi toplumun içinde doğduysan o toplumun kültürünü, dinini, geleneğini, göreneğini, inancını alıyorsun. Yamyam toplumda doğsan yamyamlık kutsal bir şey. Bizim toplumda doğsan kurban kesmek kutsal bir şey. Ne doğru ne yanlış. Kim bilebiliyor ki? Hiç kimsenin hiçbir şey bildiği yok. Ölüp de kimse de geri gelip bir şey de demedi. O yüzden bunların hepsi büyük bir yanlış anlama. Bizi yargılayacak hiçbir şey yok öteki tarafta. Çünkü yargılanacak bir konumda değiliz. Biz hayatımızı ne yönde yaşamamız gerektiğini, bununla ne yapmamız gerektiğini, neye göre yaşamamızı hiçbir fikrimiz yok. Her dinde olan adam diyor ki benim dinim haklı. Elbette öyle diyecek. Zaten hoşuna gitmeseydi o dinin içinde olmazdı. O yüzden herkes git dört binden fazla din var. Her dinciye söyle, o dinin dincisine. O da der ki benim dinim doğru. Ama dört bin küsür var. Hiçbir şey yok. Yargılanabilecek bir durumda da değiliz. Çünkü ne yaptığımızla ilgili en ufak bir fikrimiz zaten yok. Neyi yargılayabiliriz? O yüzden burası bir anaokul gibi.
Peki
Yargılanacak kimse yok. Tıpkı çocukları yargılamadığımız gibi. Ne diyoruz? Çocuk işte diyoruz. Yerden de bakıyor, çocuklar koşuşturuyor diyor.
dünyada gördüğümüz bir şey var aslında, ödül ve ceza. Bunu e, bebeklikten yaşlanıp ölene kadar gördüğümüz bir şey. E, dinler vasıtasıyla bu hayatımıza entegre edilip e, bizim de bu tür inançlara, inançlarda kalmamıza mı neden oluyor? Yani burada iyilik yapmalıyım ki cennete gideyim, kötülük yaparsam ceza olarak cehenneme gideceğim gibi.
Bu. Bundan daha büyük bir egoizm yok ki. Ben elimle, kolumla, başımla, bir tarafımla şunları, şunları, şunları yapayım ve Yaradan bana huriler versin. Yani Yaradan'ı koydukları pozisyonu düşünebiliyor musun? O yüzden bu dinlerdeki cennetli, cehennemdi, şu bu tümüyle Yaradan'ın adını dünyevi ve öteki tarafta da tüm pis işlerine alet etmekten başka hiçbir şey değil. Yaradan tıpkı biz çocuklarımızı mangalda kızartmak için ya- yaratmadıysak, doğurmadıysak Yaradan da bizleri o yüzden doğurmadı. Yaradan bizden bir adam yapmak istiyor. Ve adam olmanın okulu bu realite. Öldükten sonra büyük bir hayal kırıklığı olacak birileri bir şey bekliyorsa. Onu söyleyeyim. Ölmeden işinizi halletseniz iyi edersiniz.